Selamlar saygıdeğer Jakobenler, ne habersiniz? Bayadır şizo bir mod oynamıyorduk ve gözüme çarpan yeni bir şizo modu deneyeceğiz bugün. Collapsing World, Rise of Radicalism. Bugün sizlerle Almanya'ya gideceğiz. Modumuz 1 Ocak 1922'de başlıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardında. Türkiye'de maalesef milli mücadele başarısız olmuş. Çeşitli direniş örgütlenmeleri dağılmış şekilde Anadolu'da bulunuyor. Mesela Trabzon'da Mustafa Suphi'nin yönetimi var Trabzon Komünü isminde ki bu ülkeyi oynamak istiyorum ileride ama bugün bu ülkeyi oynamayacağız. Türk Milli Hükümeti İç Anadolu'ya sıkışmış vaziyette. Atatürk komaya girmiş arkadaşlar Büyük Taarruz'da. Bu yüzden savaş şimdilik kaybedilmiş, ateşkes yapılmış gibi görünüyor. Ve İsmet Paşa ile Fevzi Paşa arasında bir güç mücadelesi var. Bu ülkeyi bizim Carrier TV oynadı diye hatırlıyorum. Ondan da izleyebilirsiniz bu yolu. Bugün ben buraya bakmayacağım. Gördüğünüz gibi Anadolu bu halde, size ufaktan göstereyim. Bu modda zaten en çok içerik Anadolu'da veya Almanya'da ayrılıkçı yönetimlerde var. Almanya bir iç savaşa girmiş. Şu an herhangi bir ülke kendi içinde savaşmıyor ama Almanya bölünmüş durumda. Ben sizlerle beraber modda en son güncellemeyi alan Spartakusbund'a gidiyorum. Spartakusbund 1918'de de Almanya'da Hamburg civarında grev örgütlemiş ve Almanya'nın savaştan çekilmesinde büyük rol almış devrimci bir örgüt. Başında Rosa Luxemburg var. Bizim evrenimizde kendisi pek yaşayamıyordu ve hayatını kaybediyordu. Bu evrende hayatta kalmış ve gördüğünüz gibi burada ayrılıkçı bir yönetim kurmuş durumda. Burada lehler farklı örgütler falan kurmuşlar. Özgür Freikorpslar var. Bavyera Sovyet Cumhuriyeti, Wehrkommando Düsseldorf falan filan bir sürü şey var. Hatta sendikalistler bile var gördüğünüz gibi. Alman Cumhuriyeti de burada ufacık bir yerde var olmaya çalışıyor. Bizim temel düşmanımız olacaklar başta. Gelin şöyle güzelinden bir başlayalım. Marksist bir yönetimimiz var ama yakında çoğu şeyi değiştireceğiz. Hadi iyi seyirler. 1919'da Paris kuşatılmışken demokratik ve sosyalist politikacılar Kaiser'e karşı ayaklanıyor. Onun tahttan inmesini talep ediyor. Bu da büyük bir iç savaşla sonuçlanıyor arkadaşlar. Cumhuriyetçiler ve monarşistler arasında. Bunun ardından Spartakusbund, bizim devletimiz, Rosa Luxemburg ve Karl Liebknecht, kesinlikle okuyamadım, yönetiminde çeşitli büyük şehirlerde ayaklanıyorlar ve böylece Spartakusbund başarıya ulaşmaya çalışıyor ancak olamıyor. Berlin Savaşı 1921'in sonunda kaybediliyor. Bunun sonunda da ufak bir ateşkes imzalanıyor Cumhuriyetçilerle ve biz şimdi Spartakü isyanını gerçekleştirmeye çalışacağız. Böyle bir ülkeyiz arkadaşlar. Timeline'a dair seçenek koymuşlar ama timeline'ı okuyamıyoruz dünya tarihinin. Olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım. 12 tane division'ımız var. Bunlar çer çöptür büyük ihtimal. Evet, 70 bin askerden oluşuyor. Bakalım. 12 combat width. Burada niye cavalry var? Değiştiririz ileride. Armored peasantry. Bayılırım köylüleri savaşa göndermeye. Zaten motorize falan bunları hiç üretmeyeceğim oyunun başında. Bizim tek derdimiz olabildiğince tüfek üretip tüm devrimcileri adeta cannon fodder gibi makinalı tüfekleri besleyen bir et parçası <laughs> olarak cepheye yollamak. Evet, temel rotamızı bu oluşturacak. Allah affetsin. Şöyle bir focus tree'miz var. Maşallahı var. Bu modun en sevdiğim yanı çok farklı yollar içermesi. Özellikle Alman ülkelerinde. Öncelikle şunu yaparak devrimin devam ettiğini halkımıza duyuracağız.
Daha sonra reactionary'leri, tutucuları ortadan kaldıracağız. Devrim ateşini yeniden harlayacağız ve Spartakusbund Kongresi'ni düzenleyeceğiz. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane farklı yol var gidebileceğimiz. Örneğin Ernst Thälmann'ın Komünist Parti yolu var. Rosa Luxemburg'un daha Marksist, Libertaryen Sosyalist yolu var. Yine burada evet İşçi Cumhuriyeti var. Karl Liebknecht'in zaten koalisyon ortağı Rosa Luxemburg'un. Burada da Demokratik Sosyalistler var. Iy, Demokratik Sosyalistleri sevmiyoruz demek isterdim. Ama evet, Libertal Sosyalist Parti'nin başına Albert Einstein'ı geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sanırım şöyle bir bakayım. Evet, Albert Einstein Avrupa Birliği'ni kurabiliyormuş arkadaşlar. Aşırı OP bir yola benziyor bu bu arada. Ben bir saniye bir saniye. Abi ben bir yol deneyecektim ama şu an fikrim değişmiş olabilir ya sanki. Ben sanırım Albert <laughs> Einstein'in yolundan gideceğim. Benim istediğim şey burada Bolşevik nasyonel yoldan gitmekti. Ribbentrop'u geçiriyorsunuz burada ülkenin başına. Ribbentrop, evet, Molotov-Ribbentrop anlaşmasındaki Ribbentrop. Kendisi aşırı milliyetçi ve sıkı bir yönetim kuruyor burada aşırı milliyetçi olarak. Daha sonra eğer kendisine ilaçlarını vermezseniz kafayı yiyor. Kendisini birinci Joachim olarak imparator ilan edebiliyor mesela. Veyahut kendisini Marcus Aurelius sanıyor. Kendini öyle ilan ediyor. Veyahut bir karşı darbe yiyor ve yönetim değişiyor. Tamam, bu yol çok OP geliyor. Ben bu yola gideceğim. Albert Einstein'la siz oynarsınız arkadaşlar artık. Şimdi fikrimi değiştirmeyeyim. Albert'ın yolu da bayağı iyi. Tüm Avrupa'yı birleştiriyorsunuz ya savaşla ya da anlaşmalarla. Evet. Ha bir de karşı devrimci yol da var. Göring veya Speidel burada başa geçiyor. Ama benim böyle bir isteğim yok şimdilik. Tamamdır. Biz Ribbentrop'u başa geçireceğiz. Hadi başlayalım. Alman İç Savaşı'na dair çok sayıda decision var. Bunlar size ufak ufak buff'lar veriyor. Mesela ekipman veriyor veya manpower veriyor. Bunları yapacağız. Büyük Savaş'ın mirası halen üzerimizde. Büyük Savaş'ın mirasından ötürü Recruitable Population eksi 30. Bu zamanla azalıyor. Decision'lara da bu süreyi kısaltabiliyorsunuz. Normalde 2 yılda bir azalıyor. Ama ben bunu ufak ufak vakit geldikçe azaltacağım. Daha hızlı bir şekilde daha fazla nüfuza ulaşacağız. Ve bu arada evet, devrim sonrası fakirlik sıkıntısı var. Disorganize milislerimiz var. Ve ekonomik olarak izole edilmiş durumdayız. Ama Alman devriminin başkentiyiz. Ermenistan'da koalisyon çökmüş. Çöksün kardeşim, yarasın. Demokratik sosyalistler baştaymış. Ha bu arada Amerika çok sıkıntılı durumda bu modda. Onu da göstereyim. Evet, Amerika'nın başında John Rockefeller var. Corporationism, yani şirketçi birisi. Ve tüm Amerika'yı şirketçi bir yönetime sürüyor. Tabii Amerika bizim evrenimizde de böyle ama en azından birazcık demokrasi var yalanı var. Ama bu evrende bildiğiniz tamamen şirketin kölesi olduğunuz bir düzende Amerika. Bu yüzden Amerika'da büyük sıkıntılar baş gösterecek. Evet, bu arada <laughs> bu şahsı da biliyorsunuz. Kendisi Bavyera'da bir nasyonel Bolşevik olarak hayatını anlattığı bir kitap yazmış. Belki Bavyera'nın başına geçebilir. Ve evet, bahsettiğim olay başladı. Amerikan başkanı suikaste uğradı. Unutulmayacak bir gün gerçekten. Amerika birazdan parça pinçik olacak. Gördüğünüz gibi seçilebilir bir ekonomi yasası yok bu modda. İdeolojinize göre otomatik olarak değişiyor ekonomi yasaları. Bu arada Rusya'nın durumu da hiç iyi değil arkadaşlar. Yani o kadar şizo bir mod yapmışlar ki Red Flood'un yerini tutamaz şizoluk konusunda ama yine de güzel bir şizoluğu var. Gördüğünüz gibi Rusya'da falan da devrim tam yerleşmemiş. Rusya'da iç savaş halen devam eder durumda. İtalya'da aynı şekilde ama İtalya'nın içeriği yok diye hatırlıyorum. Ha, varmış ama ufak ufak. Fransa'nın da ufaktan içeriği var ama gördüğünüz gibi focus simgelerini falan daha bitirmemişler. Ve gayet oynanabilir durumda bir mod ama. İstediğiniz ülkeyi oynayın. Spartakusbund Kongresi toplanıyor ve burada kimsenin beklemediği bir şekilde Ribbentrop'un partisi DAA seçimleri kazanıyor. Bismarckçı bir kişi arkadaşlar Ribbentrop. Bismarck'ın yolundan ilerleyeceğim diyor. Bizim evrenimizde SA'in başında bulunan, daha sonra tasfiye edilen Ernst Röhm, Freikorps'un başına geçiyor. Bavyera'da ise yönetime anarşistler geçmiş. Bizim adam geçmemiş. Peki, güzel. Gördüğünüz gibi Almanya tüm radikal fikirleri barındırıyor. Muhteşem bir yer ya şu an Almanya bu modda. Yani istediğiniz her bir ideolojiyi başa geçirebiliyorsunuz. MacArthur kendini başkan ilan ediyor Amerika'da ve kendisi bir özgürleştirme ordusu kurmuş Amerika'da. Amerika'da gördüğünüz gibi her yer dağılmış vaziyette. Rockefeller'ın oğlu eski Amerikan hükümetinin başına geçmiş. Onun dışında Mason devleti var. Var da var. Evet. Her bir Amerikan oyununun olmazsa olmazı KKK da yine kendine bir yer bulmuş. Bismarckçı bir kabine kurduk. Yönetimimizi iyice pekiştirdik. Ekonomiyi millileştirdik. Ve kontrolümüzü arttırmaya devam ediyoruz. Belli bir vakit geçtiği için diğer Alman devletlerine karşı operasyon Focus Tree'leri de açıldı. Oradan ilerleyeceğiz. Ama ondan önce ordu debuff'ımızı birazcık azaltalım. Böylece hızlıca operasyonlara girip diğer ülkeleri ortadan kaldıracağız. Dünyanın her yeri birbirine giriyor. Orta Asya'da bundan nasibini alıyor. Burada Frunz'un ordusu var. Alaşor'da falan filan hepsi var arkadaşlar. Basmacı hareketi var. Başında Enver Paşa var bu arada ama içeriği var mı? Evet, basmacı hareketinin içeriği yok. Enver Paşa'ya içerik eklememişler. Devrimci muhafazakar demişler Enver Paşa'ya. Yani yakışır bir etiket olmuş bence. Buradaki Leh Özgürlük Hareketi'nin başında Joseph Pilsudski var. Kendisi ünlü bir Leh generalidir. Ama Alman topraklarına varlığını sürdüremeyecek kardeşim. Lehlere savaş ilan ediyoruz. Ordularımı üzerlerine salıyorum. Şöyle güzelinden bir dalalım bu adamlara. Cepheyi yardık. Ordularım pat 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 ilerlemeye başladılar. Kimse bana engel olamayacak kardeşim. Güzel. Buradaki Leh kuvvetlerini ortadan kaldırdık. Şimdi Silezya'yı entegre edeceğiz. Sonra hızlı ilerlememize devam edeceğiz. Bu arada otarkizme geçtik arkadaşlar. Şaşırmayacağınız üzere ideolojimizden ötürü. Cumhuriyet bana savaş ilan etti. Ordu güçlerimiz, endüstrimiz neredeyse aynı. Birazcık hayatta kalmaya çalışacağım. O sırada ufak ufak paketler atmaya çalışacağım. Baktım gücüm yerinde, ekipmanım yeterli. Karşı atağa geçeriz abi. Şöyle Leipzig'i bir savunalım. Leipzig'i kaybetmeyelim abi. Cephe genel olarak sabit görünüyor. Karşı tarafa olabildiğince kayıp verdirelim. Sonra karşı atağa geçeriz. Sendikalistler beleşe tüm toprakları kapmaya başladılar. Ben buna izin veremem abi. Cephe boyunca saldırı emredeceğim o yüzden. Koparabildiğimiz kadar toprak koparmamız, özellikle de Berlin'i almamız lazım. Berlin'i alırsak toprakların çoğunu kendim alırım çünkü. Abi az daha hızlı ilerleyin. Gözünüzü seveyim ya.
Hale bak, rezalet. Biz çok az ilerledik. Her şeyi sendikalistler aldı. Bari Berlin alalım da toprak koparalım. Yoksa işler çok kötü olacak. Division'ları da değiştirdim. Klasik 18 Combat bir de sahip Division yaptım. Full Infantry, Recon, Artillery artı Engineer var. Gayet yeterli bir kuvvet iç savaşlar sırasında. Hiç öyle ne bileyim motorize kuvvetmiş, tankmış, bunları üretme ihtiyacı hissetmiyorum. Ve evet, Berlin aldığımız gibi savaşı kazandık sayıyorum kendime. Yani hangi toprakları kendime alsam hile olmaz diye düşünüyorum. Cumhuriyet topraklarını böylece bölüşüyoruz. Kalan toprakları almak pek zor olmayacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Wehrkommando Düsseldorf bana savaş ilan etti. Adamlar başa 3. Wilhelm'i geçirip anayasal monarşi olmuşlar. Ben Wehrkommando'ya karşı şu ufak tile'da savunmada kalsam benim için yeterli şu anda. Bu iki ülke birbirine saldırırsa ve birbirlerini yerseler çok hoşuma gider ayrıca. Çünkü Wehrkommando benden güçlü duruyor diyecektim ki. Yani evet, ordu olarak benden bir tık daha güçlüler. Ben olabildiğince ekipman basıp ordumu büyütmeye çalışmalıyım. Monarşistler gereksiz yere asker kaybetmeye devam ediyorlar. Burada işler tıkırında gidiyor. Ordu bufflarımı arttırıyorum şimdi. Ordu yolunda ilerlemelerde bulunuyorum. Bunları yaptıktan sonra gerekirse sendikalistlere savaş ilan edebiliriz. Olabildiğince az kayıpla hızlı bir ilerleme kat etmemiz lazım. Çünkü ordumuz da piyade temelli. Yani eğer ordumuz iyi ilerleyemezse çok kayıp veririz. Hiç buna gerek yok abi. Bu kadar beklemek yeter. Anlaşılan sendikalistler bana saldırmayacak. Pardon, Bolşevikler. Madem ben onlara saldırayım dedim. Ordumuz zaten hazır şu anda. Daha da büyüttüm. Kocaman ordumuz var abi. Pataküte girişeceğiz şimdi hayırlısıyla. Buradaki lavuklar da bana hiçbir şey yapamadılar. Bu arada evet, sendikalistlerin ordusu da hiç fena değilmiş sanki. Bayağı bir division'ları var gibi. Hadi bakalım şöyle güzelinden bir atağa geçsek. Çok da güçlü değiliz karşıdaki devlete karşı ama bence division template'imiz bizi kurtaracak. Evet, karşı taraf benden daha fazla kayıp veriyor. Fabrikaları benim yarım kadar. Ki evet, diğer iki ülkede birbirine girmiş durumda. Süper. Her şey istediğim gibi. Böl, parçala, yönet. Doğumuzda yer alan Leh Belarus ordu yönetiminin başında Tuhaçevski var. İdeolojik benzerliklerden ötürü onlardan birazcık yardım istedik. Onlar da bize gönderiyorlar sağ olsunlar. Bize gönderdikleri silahları asla onlara karşı kullanmayacağız. Bu arada gördüğünüz gibi Bremen'in kapılarına dayandık. Şu kuzeyi temizleyince her şey daha iyi olacak. Hadi be, Schleswig'i alalım. Savaş daha hızlı bitsin. 2026 gelmeden bu iç savaşı bitiririz. Bavyera'nın çoğunu aldık zaten. Şurada monarşistlerin ordusunu ikiye bölsek, sadece Bavyera'da kalsa ordularının çoğu, savaş bitiyor zaten bizim için. Vallahi adamlar iyi savaşıyor abi, yalan mı söyleyelim. Zorluyorlar bizi. Sendikalistler Dortmund'da tıkılı kaldılar. Dortmund'u bize bırakmıyor canlarım benim. Sonra tüm orduyu Ren'e kaydırınca, Düsseldorf'u da düşürünce savaşı kazanacağız. Ama Dortmund'u bırakmıyor adamlar. Tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim.
Evet, sonunda Dortmund'un düşüşüyle sendikalistler bitti. Ren Nehri'ne geldik abi. Ren Nehri'ni aşmışız hatta bazı yerlerde. Canlarım benim. Daha hızlı saldırın. Allah ne verdiyse saldırın hadi. Ve size sözünü verdiğim gibi 2026 gelmeden Wehrkommando Düsseldorf'ta düştü arkadaşlar. Ve böylece artık Almanya'nın birleştiğini ilan edebiliriz. Restore the Fatherland. Joachim von Ribbentrop Almanya'yı yeniden birleştiriyor. Sonuçta milli devrimin kazananı biziz. Bu devrim sonsuza kadar sürecek. Endlich Einigkeit'ı yaptığımızda Alman İç Savaşı'nın bittiğini dünya kamuoyuna duyuracağız. Daha sonra kırmızı Bismarck fokusunu yapacağız. Ondan sonra acaba hangi fokus gelecek onu bilmiyorum. Vallahi bilmeden oynuyorum şu anda. Artık tüm Almanya'yı sosyalist politikalarımızla elimize aldığımıza göre şimdi ekonominin dönüşümünü başlatabiliriz. Bu bizim için zorlu bir süreç olacak ama ülkeyi ihya edeceğiz. Führerimiz ilaçlarını almadığı için bazı delüzyonel şeyler görüyor arkadaşlar. Kendi içinde biraz kimlik bölünmesi var. Kendini hem Kaiser sanıyor hem de Marcus Aurelius sanıyor. Şimdi biz bu adamı ne yapalım? Görevden mi alalım yoksa Marcus Aurelius veya Kaiser mi olsun? Bence bu adam Kaiserliğe çok uygun. Marcus Aurelius olursak Batı Roma İmparatorluğu'nu kurabiliyoruz. Ama yok, o kadar da abartmayalım. Biz birleşik bir Reich kurduk. Buradan devam edelim. Şu karizmaya bir fokus abi. Şu karizmaya bir fokus ya. Şimdi yönetimini yeniden kuruyor. Daha sonra Avrupa'yı özgürleştirmek için kampanyalara başlayacağız. Öncelikle Hollanda'yı ortadan kaldıracağım. Daha sonra Belçika ve Lüksemburg. Tüm Cermenleri altımıza birleştirdikten sonra Doğu'ya ve Fransa'ya doğru yol alacağız. Çin'de de yine iç savaş devam ediyor. Kuomintang güneyden tüm Çin'e karşı ilerlemeye başlamış. Aslanlarım benim. Japonya yerinde yatıyor. Şaşırttı. Anadolu'da bakalım şöyle bir, evet, İsmet İnönü Paşa'mız başa geçmiş. Karakol cemiyetini ortadan kaldırıyor şu an. Ve doğuda <laughs> Sovyet Cumhuriyeti kurulmuş Mustafa Suphi'nin önderliğinde. Bakalım Sovyet Cumhuriyeti mi galip gelecek yoksa İnönü Paşa mı? Bunu göreceğiz. Amerika'da iç savaş aynı devam ediyor. Pek bir değişkenlik yok. Dünyadaki en büyük değişikliği birazdan biz yaratmaya başlayacağız gibi. Deutsche Volksreich ilerlemeye devam edecek. Monarko-Bolşevizm. Gerçekten muhteşem bir akım ya. Halkın yanında monarşistler olsa zaten biz devrim yapmaya çalışır mıydık monarşilerde? Yapmazdık kardeşim. Monarşistler birazcık Bolşevik olsaydı Almanya bu hale gelmezdi zaten. Şöyle güzelinden panzer üretmeye de başlayalım. İşimize yarayacak, ileride lazım olacak. Uçağı falan da yeni üretmeye başladım. Şimdiye kadar full piyade gitmiştik. Daha yeni toparlıyoruz.
Belçika'yı da ortadan kaldırıyoruz. Canım Belçika'm benim. Son Victoria 3 videomda seni çok güzel geliştirmiştim. Bu evrende işler rast gitmedi. Aman aman sakın sakın. Evet, Volksarmee yani ordumuzda bize karşı gelenler var arkadaşlar. Onların isteklerini dindirmek zorundayız acilen, yoksa bize karşı darbe yapabiliyorlar. Acil buna karşı önlem alalım. Yoksa zorlayacağız. Bu arada Konga'yı da Belçika ile beraber aldık. Bereket versin. Avusturya'ya da güzel bir giriş yaptık. Fakirlere yardım edip üzerlerindeki ekonomik yükü azaltacağız. Canlarım benim. Ekonomiyi millileştirmeye devam edeceğiz. Yabancı hiçbir yatırımcı ülkemizde barınamayacak. Ve her yeri demir ağlarla öreceğiz. Bir yandan da tarımı geliştireceğiz falan filan. Bunlar bizim için önemsiz kardeşim. Sen bize buraya geldi mi? İçinizden bunu diyorsunuz bana. Tamam, merak etmeyin. Dünyayı ele geçirmeye <laughs> devam ediyorum. Avusturya'yı aldık en son. Endüstriyel kapasitemiz bayağı bir artmış durumda. Deli gibi tank basıyorum yavaştan. Ve yeni tanklarımla dünyanın içine edeceğim hayırlısıyla. Bu arada evet, Tuhaçevski maalesef savaşı kaybediyor. Batı Gönüllü Ordusu Pavel Avolov yönetiminde, ki bu sanırım Beyaz Ordu, Rus ordusu. Evet, lehleri mahvediyorlar yine. Ama merak etmeyin, intikamını alacağım dostum. Sen bana o kadar yardım ettin.
Çok duygusal bir yere bastın.
Sudetland'i de açtık. Alman kardeşlerimizi toprağımıza alacağız. Tabii Almanları almakla da kalmayacağız. Bir yandan da salaktan tüm Çekleri toprağımıza katacağız diyordum ki evet. Tüm Balkanlar bana karşı savaşa girmiş. Ben de bunu hiç fark etmedim. Acilen pozisyon değiştirelim abi. Ya cidden bana karşı gelebileceğinizi mi sanıyorsunuz ya? Tek yaptığım ordumu izlemek. Mikro falan hak getirir arkadaşlar. Çok OP'yiz zaten. Önümüze geleni eziyoruz. Fazla da kasmaya gerek yok ya. Gördüğünüz gibi Balkanları da kopardık çoğunlukla. İsviçrelilerden nefret ediyorum. 100.000 askerim Alp dağlarında hayatını kaybetmiş durumda. Daha Zürih'e giremedik abi. Düşenler düşsün, kalan sahalar bizimdir. Dünyayı böyle böyle alacağız. Bildiğiniz komünist Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu kuruyoruz ya. Şimdi de İtalya'ya dalıyorum. Bakalım şöyle bir güzel. 10 numara sınırlarımız var. Balkanları salaktan kendime aldım. Hiç özel askeri tesis inşa etmediğimi fark ettim. Bayağıdır Hearts of Iron 4 oynamadığım için adam akıllı. Unutmuşum bu sistemi valla. Ve sıradaki hedefimiz neresi? Fransa. Dalalım gitsin madem. Umarım hava kuvvetlerim de yeterli gelecektir. Daha yeni kurmaya başladım ve daha yeni araştırmalarını bitirdim. Yetersiz gelirse şaşırmam. Onlar İspanya'yı bitirmeden ben onları bitireceğim gibi duruyor. Evet, gördüğünüz gibi yine beleş Free Real Estate toprak kapmaya devam ediyoruz. Utanmadan söyleyebilirim ki tüm Fransa benim core toprağım. Sadece bir ayda Fransa düştü. Lore accurate bir Fransa düşüşü diyebiliriz. Evren hangi evren olursa olsun Fransa maalesef hemencecik düşüveriyor. Bereket versin. Fransa'yı tüm kolonileriyle beraber kendime kattım. Afrika'nın da yarısı benim artık. Ülkenin her yerinde Volkswagen fabrikası açıyoruz. Gerçekten lore accurate bir oyun oluyor ya. Evren farklı olabilir ama işleyiş halen aynı. Doğuya doğru sefere çıkıyoruz.
Yanlış devrimcileri ortadan kaldırarak Doğu Avrupa'da gerçek devrim ateşini yakacağız. Zaten evet, burada Stalin başa geçmiş Sovyetlerin başına. Basmacı hareketi ve diğer Türk devletlerine karşı savaşıyor gördüğüm kadarıyla. Ama merak etmesin, önce Batı Tatar kuvvetlerini yok edeceğiz. Daha sonra da kendisini yok edeceğiz. Ural Dağları'na kadar da her yeri alacağız gibi görünüyor. Senaryo gerçekten çok benzedi artık ya, yeter. Ve savaşımız resmen başlamış bulunmakta. Aslanlarım benim, hadi dalın gitsin. Cephede Rus ordularıyla <laughs> Tatarların arasında buluştuk. Sovyetler Tatarlarla savaşırken bir baktılar Almanlar kapılarının dibine gelmişler. Ay canlarım benim, kıyamam size. Bir de daha evet, yaz da yeni geliyor. Yani Rusların bizi durdurma olasılığı sıfır falan herhalde. Her yere ilerleyeceğiz şimdi. Ribbentrop büyük bir konuşma yapıyor. Almanlar olarak kendimizi kurtardık. Şimdi tüm dünyayı kurtarma zamanı diyor. Paris'ten Moskova'ya kadar yeni dünya düzenini işçiler kuracak diyor. Ve tüm Avrupa Atlantik'ten Ural Dağları'na kadar tek bir irade tarafından devrimle yönetilecektir diyor. Avrupa'yı kendimize alacağız. Ve evet, işte bu kadar basit. Tüm Rus topraklarını kendime alacağım. Joachim şimdiye kadar Alman imparatoru olmuş olabilir. Ancak artık o daha büyük bir imparator olacak. Tüm Avrupa'nın imparatoru Ribbentrop, 1. Joachim kendini Avrupa'nın Kayseri ilan edecek. Tanrı öldürüldü diyor. Tanrı ve çocukları panzerlerin altında ezildi. Mermi yedi diyor. Avrupa ne Franklar ne de Romalılar içindi. Onlar güçsüzdü diyor. Avrupa tamamen bizim içindi diyor. Altımızda tüm ezik insanlar bize diz çökecekler ve bize tanrıymışçasına bakacaklar. Bizden merhamet dilenecekler. Ama ben onlara tek bir şey diyeceğim diyor Ribbentrop. Merhamet bende tükeneli çok oldu. Agresif bir tutum bence. Abarttık mı biraz? Kalan ufak tefek devletleri de ortadan kaldırayım da bari. Tüm Avrupa bizim olmuş olsun. Böylece gerçekten Avrupa İmparatorluğu'nu kurmuş oluruz. Ve 1930'un başı itibariyle Avrupa Halk İmparatorluğu bu şekilde görünüyor. Bayrağımız gayet havalı. Ribbentrop'umuz ülkeyi demir yumruğuyla yönetiyor ve kendini Kayseri ilan etti tüm Avrupa'ya. Çoğu toprak kor değil. Özellikle hiçbir Doğu Avrupa ve yeni aldığım topraklar kor değil. Ama gideri var bu devletin. <laughs> <laughs> Eğlenceli çıtır bir video oldu bu. Modu da kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle Türkiye içeriğinde deneyin. Dediğim gibi Trabzon Komünü'nü oynamayı deneyebilirim. Yapay zeka Trabzon Komünü olarak İsmet Paşa'yı yenememiş gördüğünüz gibi. İsmet Paşa bayağı bir yere hakim olmuş. İzmir'i kendime aldım Rum İmparatorluğu'nu ortadan kaldırınca. Allah affetsin. En azından İstanbul'u geri almış İsmet Paşa'mız. Bu da bir şeydir. Ve ben burada bu videoyu sonlandırırım. Sırada daha uzun, daha detaylı serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu da böyle çıtırından bir video olsun sizin için. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar, iyi ikindiler. Görüşmek üzere.